Hepinize selamlar dostlarım. Ben Can. iki bin yirmiden bu yana kesintisiz bir şekilde ilişki koçluğu yapıyorum. Binin üzerinde insanla çalıştım. Bir düşünün bakalım. İlişkide gerçekten değerli hissediyor musunuz yoksa sürekli çaba sarf eden taraf mısınız? Eğer kendi değerini arttırmazsan ilişkide ne yazık ki geri planda kalabilirsin. Bugün ilişkilerde kendi değerini nasıl arttıracağını, kendini daha güçlü ve çekici bir birey haline nasıl getireceğini konuşacağız. Hiç birine fazlasıyla değer verip bunun karşılığını alamadığın oldu mu? Evet biliyorum, hepimizin oldu. Bunun sebebi senin yeterince iyi olmaman değil, yanlış stratejiyi benimseyerek ilişkilerinde ilerlemen. Kendi değerini arttırman sadece romantik ilişkilerde değil, iş hayatı, okul ya da genel olarak sosyal çevrenizde fark yaratmanıza yardımcı olur. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zili açmayı lütfen unutmayın. Şimdi ilk olarak neden kendi değerimizi arttırmamız gerektiğini konuşalım. İnsan doğası gereği kendi değerini bilen ve kendine güvenen insanlarla birlikte olur. Burada pazarlamacılardan güzel bir alıntı yapabiliriz. Ne kadar iyi bir ürüne sahip olduğunuz değil, o ürünü ne kadar iyi sattığınız önemlidir. Ve şimdi burada daha kendi değerinin farkında olmayan insan haliyle ilişkideki konumunun da farkında olamıyor. Bunu self-worth theory dediğimiz öz değer teorisiyle açıklayabiliriz. Kendine değer vermeyen birini başkaları da değer vermez. Ve bu sadece bizim kendi değerimizin farkında olup olmamızla alakalı değil, yansıttığımız enerjiyle de alakalıdır. Yani bir mekana şöyle girmenizle şöyle girmeniz arasında ciddi oranda fark vardır. Bunu sadece örnek olarak söylüyorum. Tabii ki ilişkiler bir mekana girmek değil. Ayrıca zor olmanın karşı tarafta yarattığı çekimle alakalı da bir videomda bahsetmiştim. Buna ek olarak scarcity effect dediğimiz nadirlik etkisi, ne kadar ulaşılmaz ve özgüvenli olursan o kadar aslında insanların gözünde değerli gözüküyorsun. Tabii ki burada şunun bir altını çizmem gerekiyor. Sanki böyle ulaşılmazmış gibi ya da gerçekten meşgul olmasa dahi meşgulmüş gibi davranmaktan, yani karşımızdaki insana yalan söylemekten bahsetmiyorum. Gerçek manada meşgul olmaktan bahsediyorum. Sırf bunu söyledim diye ya da ne bileyim bu tip bir şeyi başka bir yerden de duymuş olabilirsiniz. İşte ulaşılmazsanız ne kadar meşgulseniz o kadar değerlisiniz. Şimdi bunu duydun, tamam. Benim ne yapmam lazım şimdi? Karşımdaki de meşgulmüş gibi davranmam lazım. Hayır. Bu karşınızdaki insanı kandırmak, onu da geçtim, kendinizi kandırmaktır. Sen atıyorum ki orada boş bir şeye vakit harcıyorsun. Karşındaki insan seninle vakit geçirmek istiyor ama ona şey diyorsun. Ya şu an çok önemli bir işle uğraşıyorum. Halbuki aslında çok bomboş bir işle uğraşıyorsun. Hem kendini hem de karşındaki insanı kandırıyorsun. O yüzden bu ulaşılamaz olmak, zor gözükmeyi karşımızdaki insanı kandırmak ve ona yalan söylemek, öyleymiş gibi davranmak olarak algılamamanız lazım. Gerçekten meşgul olmanız gerekiyor. Bunun için de hayatınızın merkezinde sizi ilgilendiren, kendi kişisel gelişiminize destekte bulunacak şeylerin yer alması lazım. Misal veriyorum. Ben bugün Gerçekten çok yoğundum ve hayatımdaki insana çok az vakit ayırdım. Ama bunu sırf ona ben şu an çok meşgulüm, dur şimdi falan değerli gözükeyim falan hesabı yaparak değil. Gerçekten meşgulüm. Sabah kalktım bir video hazırladım. O vakit alıyor. Gün içerisinde zaten çalışıyorum. Devamında şirkete videoyu hazırlıyorum. E devamında bir de bugün yine aynı bu videoyu çekiyorum. Çünkü yarın yaklaşık on beş yirmi kişiyle telefon görüşmem var. Yarın da yoğun bir gün. E bugün de haliyle yarın yoğun olacağı için videolar bugüne sıkışıyor. Ve ciddi manada aslında ne oldu? Benim hayatımın merkezini şu anda işim doldurmuş oluyor. Gerçekten meşgulüm. Meşgulmüş gibi davranmama gerek yok. Sizde de bu durum tam olarak böyle olmalı. Meşgulmüş gibi davranmayı bırakın. Şimdi geldik ilişkilerde sizin değerinizi artıracak beş kanıtlanmış maddeye. bir. Kendini tanı ve sınırlarını iyi belirle. Kendi isteklerinizi, değerlerinizi yani sınırlarınızı iyi çizmeniz gerekiyor. Bu büyük ya da küçük her şey için geçerli bu arada. Atıyorum ki size el şakası yapılmasını sevmiyorsanız el şakası yapılmasını sevmiyorsunuz. Ve hayatınızdaki insanın bu denli ufak bir şey olsa dahi bu sınırı ihlal etmesine müsaade etmeyin. Başkalarının beklentilerine göre değil, kendi beklentilerinize göre yaşamanız lazım. Ve burada ne dedim daha demin? Değerler dedim bir de. Her insanın öznel bakış açıları olabilir. Bunu bu arada sadece size yapılmasına izin vermeyin değil, siz de aynı şekilde karşı tarafa yapmayın. Ben mor rengini seviyorum dediği zaman ya mor rengi de nasıl sevilir dememeniz gerekiyor. Aynı şekilde sizin de bu tip öznel bakış açılarınız, değerleriniz olabilir. Ben buna inanıyorum. Ya ona nasıl inanırsın ya? O nasıl bir saçmalık demesine müsaade etmeyin. Bu tip durumlarda hemen o sınırı belli etmeniz gerekiyor. Bunu da tabii ki yine kaba bir şekilde değil. Ya ben buna inanıyorum ama senin bu şekilde tepki vermen benim hoşuma gitmedi. Bunu dediğiniz anda aslında siz o sınırı çizmiş oluyorsunuz. İkinci olarak da kendi hayatınıza öncelik vermeniz gerekiyor. Titanic filmi var. İzleyenler bilir. İzlemediyseniz de izleyebilirsiniz. Lakin Titanic'te aslında şöyle bir tezatlık var. Ne yapıyor? Çocuk kadını kurtarmak için hayatını feda ediyor. Gitti. Çocuğun hayatı gitti. Kadın ne yapıyor ondan sonra?
Ya o benim için hayatını verdi.
Falan yapmıyor. Hayatına kaldığı yerden devam ediyor. İnsanlar böyledir dostlar. Bunun farkında olmanız lazım. Titanic örneğini asla unutmayın. Bir insan sizi bugün seviyor diye yarın da seveceğinin garantisi yoktur. Ya da bugün yanınızda diye yarın da yanınızda olacağının garantisi yoktur. Bu yüzden hayatınızın merkezinde her zaman sizi ilgilendiren şeyler olsun diyoruz. Çünkü diğer türlü bir insana bağlı şekilde yaşadığınız zaman hep sıkıntı yaşamaya devam edeceksiniz. Buhranlar, psikolojik sorunlar, problemler diğer türlü hayatınızın merkezinde sizinle alakalı şeyler olduğunda aslında kurduğunuz ilişkilerin kalitesi ve daha uzun vade olması veyahut daha huzurlu olması kesin bir sonuçtur. Kendinizi kurtarmadan başkalarını kurtaramazsınız. Ve sürekli hayatınıza aldığınız kişileri öncelik haline getirdiğinizde şöyle bir sıkıntı da meydana çıkıyor. Siz artık bir duygusal bağımlı haline geliyorsunuz. Bir süre sonra mutluluğu sürekli hayatınızdaki insanın size değer verip vermemesi, hatta şöyle diyeyim, hayatınızda birinin olup olmamasına göre aslında sizin mutluluğunuz belirlenmiş oluyor.
Birisiyle bir şey yaşamadan mutlu bir hayat sürdüremez hale geliyorsunuz. Biz buna duygusal bağımlılık diyoruz. Bu genelde şundan kaynaklanır. Yıkıcı bir ayrılık geçirdiğiniz zaman, üzüldüğünüzde, terk edildiğinizde ya da buna benzer bir problem yaşadığınızda hemen başka birisiyle o geçmişteki acıları kompanse etmeye çalışmak sizi uzun vadede duygusal bağımlı hale getiriyor. Mutluluğunu başkasına bağımlı hale getirdiğinde kendi değerini düşürmüş oluyorsun. Üçüncü olarak da ulaşılamaz değil, seçici olmanız lazım. Bu da aslında biraz zor olma meselesine benzer. O da aslında yanlış yorumlanıyor. İnsanlar zor olmayı böyle ulaşılamaz, aman Allah imkansız gibi davranayım ben, o da peşimden koşsun. Hayır, bunu, bunu beklemeyin yani. Özellikle erkekler. Kadınlar sizin peşinizden gelmez. Temel üreme prensibi olarak zaten erkeğin kadının peşinden gitmesi gerekiyor. Bu bir gerçek. Av ve avcı mantığı. İçgüdüsel olarak bu böyle zaten. O yüzden ben işte kendi yerimde durayım, yüksek değerli olayım, kendimi geliştireyim, her şeyim yolunda gitsin. Tamam, ben değerli bir erkek oldum, ulaşılamazı da oynuyorum. Hadi kadınlar benim peşimden koşsun. Bu sadece hayalden ibaret dostlar. Siz dünyanın en değerli erkeği olsanız dahi sexual market dediğimiz o pazarın içerisine girmediğiniz sürece kadın sizi hissi gablel vukuyla gelip de olduğunuz yerde <laughs> bulmayacak. Bu durma meselesi kadınlarda biraz daha çalışıyor diyebiliriz. O açıdan kadının zaten şöyledir mantıken. Bir değeri vardır. O değeri muhafaza etmesi gerekir. Kadın ulaşılamazı oynadığı zaman daha işe yarıyor diyebiliriz. Tabii ki burada iki cinse de ben ulaşılamaz değil, seçici olmayı tavsiye ediyorum. Seçici olmada da şöyle bir şey var. Kendine değer veren biri herkesle iletişim kurmaz. Sadece hak edenlerle bağ kurar. Her ilişkiniz için kullanın. İş, arkadaşlık, romantik bağlamda ilişkiler. Seçici olmayı öğrenmeniz gerekiyor. Seçici olmayı öğrenmeyi de şöyle açayım. İnsanın bir kere kendini tanıması gerekiyor. Hayatta ne istersin? Siz mesela daha enerjik, yerinde duramayan bir insanla mı mutlu olursunuz? Yoksa daha sakin, kendi halinde, biraz daha mütevazi hedefleri olan ya da mütevazi hayat yaşamaktan keyif alan bir insanla mı birlikte olursunuz? Bunları iyi bilmeniz lazım kendinizde. İstekleriniz ne kadar net olursa yeni insanlarla tanışırken ya da hali hazırda tanıştığınız insanın size uygun olup olmadığını düşünürken herhangi bir karmaşa ya da zorluk yaşamazsınız. Ha, ben bunu istiyorum, bu insanda bu var, tamam ben bu insanı seçebilirim. Ya da benim isteğim bu ama bu insanda bu yok ya da benim istemediğim şu özellik onda var, o yüzden olmaz. Seçici olmanız ve gerektiği yerde de doğru elemeleri yapmanız gerekiyor. Şimdi seçici olmak dedik ama buna ek olarak şunu da belirtmem gerekiyor. Kaliteli insanları seçebilmeniz için sizin de kaliteli bir insan olmanız gerekiyor. İlişkilerinde toksik davranan insanlarda hep şunu görüyorum. Sürekli yanlış kişi beni buluyor. Hep böyle karşıma nerede bana sorun çıkartacak tip varsa o gelir beni bulur. Bir düşün bakalım. Acaba sen o tipten ne kadar farklısın?
Burada çekim yasasında şöyle bir şey var. İnsan kendisine benzer özellikleri taşıyan insanlara aslında çekilir. O yanlış dediğimiz insanlar mı bizi buluyor yoksa biz mi özellikle o tip insanların peşinden gidiyoruz? Bunu bir düşünmek lazım. Kaliteli insanları hayatınıza alabilmeniz için sizin de kaliteli olmanız gerekiyor. İlişkide değerli olmanın dördüncü maddesi de duygusal kontrol sahibi olmaktır. Her iletişimde tartışmalar elbet olabilir. Bu tartışmalar da bence Türkiye'deki ilişkilerin en büyük eksiklerden bir tanesi de bu. İnsanlar tartışmayı bilmiyor. Ses yükselmemeli. Net bir şekilde kendinizi ifade etmeniz gerekiyor. Ciddi şekilde. Aynı şekilde karşınızdaki insanın da size bağırmasına değil, kendini ifade etmesine izin vermeniz gerekiyor. Zaten kendine güvenen bir insan da tartışma esnasında veyahut ilişkide diyeyim genel olarak kendini kanıtlamaya çalışmaz. O değerini dolaylı olarak, uygulamalı olarak gösterir. Tepkisel değil, bilinçli bir şekilde hareket eden insanlar daha güçlü gözüküyor. Yani burada öfkelendin, olabilir, öfkelenebilirsin, insansın. Ama o öfkeni kontrol edebilmen seni değerli ya da değersiz insan olarak ikiye ayırıyor. Ve bir insanın gerçek yüzünü tartışmada görürsün. Size nasıl davranıyor? Alıyor başını gidiyor mu? Çok mu yükseliyor? Sürekli haklı olmaya mı çalışıyor? Size bağırıyor mu? Azarlıyor mu? Hakaret mi ediyor? Ya da gerçekten kaliteli bir şekilde dinliyor. Sizin sorununuzu anlamaya çalışıyor. Aynı şekilde kendi sorununu açıklıyor ve kaliteli, aslında o kaliteli tartışma ilişki dinamiğindeki en önemli noktalardan bir tanesidir. Yeni tanıdığınız bir insanla özellikle tartışmalarınızı gözlemleyin. Tartışmalar bir insanı tanımanın bence en etkili yollarından biri. Beşinci maddemiz de hayatımıza değer katmamızdır. Burada aslında öyle meditasyon yapıyorum, evet, kendimi iyi hissediyorum, ben çok değerliyim. Bu tip bir şey değil. Biz neydi o? Yapıyorlar ya tıkı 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 tıkı. A S M R miydi? Ha? Evet, geldi aklıma. Tıkı tıkıcılardan değiliz yani. Lütfen. O kend, evet ben değerliyim falan, böyle bir şey yok. Gerçek manadaki katma değerlerden bahsediyorum. Yüksek değerli insan hiçbir zaman geçmişteki versiyonuyla aynı yerde saymamalı. Geçmişe baktığınız zaman her daim bir önceki sizle şimdiki siz arasında fark olmalı ve bu fark, bu arada şimdi fark dedim, ben geriye gitmişim ya hocam diyenler var, duyuyorum. Geriye gitmemeniz lazım. Bunun için de yeni hobiler denemeniz gerekiyor. Farklı sporlar, aktiviteler. Misal veriyorum. Hayatında hiç piyano çalmamış bir insan. Belki de çok iyi piyano çalıyor. Piyanoya çok yeteneği var. Aman Allah'ım, belki Beethoven. Ama hayatı boyunca hiç piyanoya dokunmamış. E şimdi bu tip bir durumda o yeteneğini nasıl keşfedecek? Veyahut ikili ilişkiler, psikoloji, sosyoloji gibi alanlarda araştırmaları sevmeseydim ki benim bilgi birikimim T Lise bir yıllarıma kadar dayanır yani. Ben o zamandan zaten kitap okumaya da o zaman başlamıştım. Ben ortaokulda hiç kitap okuyan bir insan değilim adım akıllı. Çok da kötü bir ortaokuldan mezun olmuştum. Lisede falan başladım. T o zamandan beri bu konuları araştırıyorum, öğreniyorum, kendimi geliştiriyorum. Velev ki geliştirmemiş ya da bilmemiş olsaydım, ben bu araştırmaları yapmasaydım, bu alanı hiç denemeseydim, duygusal zekamın rasyonel zekamdan daha üstün olduğunu ve ikili ilişkileri anlamada, insanları anlamada, psikolojiyi anlamada, becerimin, buna bir yatkınlığımın olduğunu nereden bilebilirdim? Her zaman hayatınıza bir katma değer katmanız gerekiyor. Bunu da bolca yeni şey deneyerek yapabilirsiniz. Size bir görev vermek istiyorum. Bu önümüzdeki bir hafta boyunca olabildiğince yeni şey denemeye, yeni bilgiler edinmeye, farklı konular araştırmaya çalışın. Belki içinden, dışarıdan çok da ilginizi çekmese dahi işin içerisine girdiğinizde hoşunuza gidecek şeyler olabilir. Mesela yeni bir enstrüman deneyin, bir spor yapmayı deneyin, bir şeyler deneyin. Bu önümüzdeki yedi gün boyunca her gün bir adet yeni şey deneyerek bu haftayı tamamlayın. Bu görevi tamamlayanlar bana ulaşsın ve hocam şu şekilde bu hafta bunları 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 yaptım, şöyle sonuç aldım şeklinde bana bir dönüş yapın. Yorumlarda orada burada zaten her yerde yazıyoruz. Aktif bir şekilde takip ediyorum yani. Can Hoca'ya ulaşamıyoruz gibi bir durum yok. Ayrıca sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Bir insanın kendi değerini arttırmasındaki sizce en önemli faktör nedir? Bu videoda yorumlara yazın. Bakalım. Biliyorsunuz yorumların hepsine tek tek bakıyorum. Hoşuma da gidiyor. Yorum yazın o yüzden. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zili açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın. Bu kapanış şey gibi oldu. Kırmızı şeytanlar diye bir tane video vardı. <laughs> Biliyor musunuz onu bilmiyorum ama bir yazın bakın.
Son olarak Bayern Münih'ten Schweinsteiger, Schweinsteiger, Schweinsteiger'i kadrosuna katan Manchester United orta sahaya bir takviye daha yaptı. Kırmızı Şeytanlar Southampton'dan Schneiderlin'i renklerine bağladı.
O kırmızı şeytanlarda kadın var böyle şey yapıyor. Kırmızı şeytanlar. Ay ona benzedi benim şu an böyle. Ne bileyim içimden geldi bir şöyle bitiresim geldi. Hani kendinize iyi bakın, esenle kalın falan. <laughs> Kendinize iyi bakın.